125 kilometre koşan geçen
Evet.
Fizik olarak filan vermiş bir şeyler ama
hafta bir takım biter mi ya?
Devralınan takım öyleydi hocam.
insani olarak muhabbetten kaybetti bence o futbolcularla.
Yok.
Pereira'yı diyorsun değil mi?
Pereira insani olarak yani futbolcularla uyuşamadı.
İkili ilişkiler.
Bir türlü yıldızı uyuşamadı. Yoksa çalışmasında filan bir şey var.
Biraz daha hocam doğru iletişimi biraz daha iyi kursaydı değil mi?
Yoksa bu takım olmaz böyle de. Evet. Evet. Orada kaybetti.
O ama ilk geldiğinde de öyleydi ya.
Tabii.
O tam o iletişimi hiçbir zaman sağlıklı kuramadı.
Sağlayamadı doğru.
Ekibine ve şimdi yani gitti tabii oyuncular. Ekibine acaba bir tane Fenerbahçe camiasını iyi bilen birini kendi kabul etmemiştir belki de. Hani ben yani tabii değil mi hocam?
Mantıklı söyledin ama Pereira için yok fizik kalitesi kötü, şu bu kötü. Ben sezon başı da söyledim. Adam Porto Üniversitesi'nde adamın Jose Mourinho ile beraber ciddi böyle makaleleri var bu adamların. Yani bak şimdi 125 kilometre koştular.
Hocam bu kadar koşamazsın. Geçen maçta 120 küsur, 125.
Şimdi yani bu adama biz de söyledik ya işte şu olur şu olur vesaire ama yalnız üçlü oynattığında evet o formasyonla ilgili de söyledik.
O da rekor belli. 125 kilometre.
Dörtlü oynadı Fenerbahçe, o gitti veya onun zamanı yine sıkıntı yaşadı. Ama yani Fenerbahçe takımı çalışmadı, o bu bilmem ne demek. Bunlar çok iddialı laflar. Yani orada Samandıra'da bu antrenmanı bileceksin Ender. Yani ciddi anlamda atletik antrenmanla ilgili bir bilgin olacak bir. İkincisi antrenmanları seyredeceksin çıplak gözle. Diyeceksin ki Fenerbahçe takım ben her antrenmana gidiyorum ve de atletik performansla ilgili ben işte antrenörüm. Evet iyi çalışmıyor. Yani onun için bunlar çok doğru değil.
Hocam
125 kilometre hemen bir ay sonra koşmaz.
Fenerbahçe'nin atletik departmanlarından bir profesyonelle hiç konuştun mu?
Yok konuşmadım.
Bence konuş.
Ya Gürcan peki 125 kilometre nasıl koşuyor?
Daha mı farklı konuşuyorlar?
Bu 15 günlük kampta çoğu oyuncu sakat.
Hayır hayır, o dönem için.
Gençlerle gittiler.
Hayır, o dönem için konuş.
Yani bu takım o kadar yani o kadar kötü bırakmış, nasıl koşuyor böyle?
Ben o zaman 12 kas sakatlığını da açıklayacaksın bana hocam.
Nasıl koşuyor abi? Nasıl koşuyor bir anda? Her şeyi böyle
Yani 4.
O ilk gün
haftada 12 tane kas sakatlığı. Onu da
ya
toplu oynamaya başladıkları için biraz o
açıklayacağım.
bir şey söyleyeyim, sakatlık olabilir, onu konuş.
sanki değil mi hocam? Sen daha iyi bilirsin.
Efendim?
İlk günden toplu oynamaya başladığı için olur derler.
Top evet o ya birçok şey var.
Bak aynısını mesela aynısını Beşiktaş'ta yaşadı.
Antrenmanı bile. Ya kasık şimdi sen sakatlığa giriyorsun farklı bir şey. Fenerbahçe takımı bir hafta önce şimdi Kasımpaşa bir hafta önce diyorsun ki 125 kilometre koşmadan önce diyorsun ki bu takım işte vermiş ölü takım bitik.
10 kas sakatlığı yaşadı.
Diyorsun İsmail Kartal'a yapacağı bir şey yok. Ben de diyorum ki %10 böyle iyileştirebilir. Bir hafta sonra 125 kilometre koşuyor diyorsun ki İsmail Kartal'dan ya Allah aşkına bir haftada mı 125 kilometreye geldi veya bu bir haftadan sonra 10 kişiyle domine ettiler Trabzonspor karşısına.
Hocam bir antrenmanın yansıması kaç hafta?
Nasıl antrenman bir antrenmanın? Bir antrenmanın
Yani
Yüklemenin mi?
yansıması ne alaka?
kuvvet antrenmanının, yaptırdığın kuvvet antrenmanının vücutta
Ya Gürcan bunlar burada saatlerce konuş.
Ya
devreye girmesi için
Ya
benzin
kaç hafta geçmesi
Gürcan
pahalandı ama depoyu demek ki iyi doldurmuş İsmail.
lazım?
bana başkalarının ağzına konuşma.
Geçen antrenörden
Bir şeyler
Hayır ben soruyorum işte
sonra.
söylüyorlarsa bir şeyler söylüyorlar sana.
sana.
O antrenman ne de söylemiyor?
Bana kimse bir şey söylemiyor abi.
Diyorsun ki Fenerbahçe'de ben atletik antrenman birimiyle konuşuyorum. Onlar ne yapıyor, ne ediyor onları görmek gerek. Onların bilgisine. Bu işler üniversiteden mezun olduk, aldık. Hadi bakalım atletik antrenman. Hadi Cybex'e koyduk. Hadi bakalım şey yaptık. Bir maksimallarını aldık. Ön bacağını arka vesaire, biceps vesaire bilmem ne aldık hepsini. Bütün vücudun. Evet bitti. Yani bu kadar mı abi?
Sen de mi inanmıyorsun bilime?
Abi anlamadın, inanıyorum.
Erol Bilecik gelmiş bakalım.
Onların dediği gibi değil olaylar.
Tamam.
Bilime inanmıyor musun?
Ya nereye getiriyorsun konuyu ya?
Bu ikili diyaloğu bir
Öncelikle Enteresan bir akşam yaşadığımıza hep beraber şahit olduk. Ama iki tane benim önemli teşekkürüm var. Bunlardan bir tanesi 17. dakika itibariyle 10 kişi kalan ama gerçekten kahramanlıklarıyla adeta 82 dakika maçı götüren futbolcularımıza, teknik kadromuza, müthiş derecede alın terlerini fazlasıyla ortaya koyan takımımıza canı yürekten teşekkür ediyorum. Bir ikinci teşekkürüm de şüphesiz Fenerbahçe'nin en önemli itici gücü olan seyircimize, taraftarımıza. Yani onlar her devreye girdiğinde takımın bambaşka bir havada nasıl ortaya bir performans koyduğunu hep beraber izlemiş olduk. Tekrardan onlara da buradan teşekkürlerimi borç biliyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama esas resme gelmek istiyorum bu akşam. Bu akşam gördüğünüz gibi yine Türk futbolunun son derece leke diyebileceğimiz bir akşam geride kalmış oldu. Yani neredeyse sezonun başından bu yana sistematik bir şekilde hakem atama mühendisliğini bu akşam zaten bir kez daha şahit olmuş olduk. Biz bugün bu akşam yaşananları cumartesi günü öğleden sonra kendi sosyal medya hesaplarımızdan Fenerbahçe Spor Kulübü olarak yapmış olduğumuz açıklamalarda adeta tahmin etmiştik. Veyahut da bu akşamki hakemin yapmış olduğu yönetim tarzı da bunun bir anlamda sanki teyidi oldu. Yani gerçekten hakem atama mühendisliği ve ilgili olan kurumda buna yardımcı olanlar, altını çiziyorum, yardımcı olanlar nihayetinde bu tip akşamların ve Türk futbolunun ne kadar zora girdiğini, bizim de Fenerbahçe olarak uğramış olduğumuz haksızlıklar zincirine sanki bir halkasını daha eklemiş oldular. Yani Trabzon'un zaten böyle bir desteğe ihtiyacı yoktu. Ama Fenerbahçe'ye yapılan bu sistematik haksızlıklar, sistematik hakem haksızlıkları özellikle altını çiziyorum. Bu akşam da bir yenisini görmüş olduk. Bunları şuradan da bütün Haziran'a ve bütün hem camiamıza ve bütün spor severlere açıklıyorum ki önümüzdeki hafta içinde elimizde bulunan bütün bilgi akışını, bu hakem atama mühendisliklerine dönük olarak yapılan haksızlıkların bu anlamdaki bütün ön bilgilerini vesaire önümüzdeki hafta içerisinde sizlerle net bir şekilde paylaşmış olacağız. Yani cumartesi günü yapmış olduğumuz açıklamada artık bunun bir son bulması gerekir. Nihayetinde tekrardan tekrardan gerçekten bu tip gecelerin, bu tip daha doğrusu hadiselerin Türk futbolunda yaşanmaması ve Fenerbahçe'mizin de hak ettiği uygun bir şekilde yolculuğuna devam etmesini canı yürekten diliyorum.
Erol Bey, Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir, Başkan Vekili de buradaydı. Kendisiyle bir görüşmeniz oldu mu? Sistemlerinizi bildirdiniz mi? Bir yöneticiden bahsediyorsunuz federasyonda. Bunları konuştunuz mu?
Bunları zaten gördüğünüz gibi bütün seyirci gerekli olan bütün tepkisini vererek biz de bütün devre arasında da yapmış olduğumuz açıklamalarla, sosyal medya açıklamalarıyla gerekli olan bütün aslında yanıtı ve meseleyi vermiş olduk. Ben bugün soru almama gerek yok. Her şey zaten ayan beyan ortada. Yapılan haksızlıklar ortada. Hakem atama mühendisliği ve buna tekrar altını çiziyorum, yardımcı olanlar ortada. Yani bunların da bütün detaylı açıklamaları hafta içerisinde tekrardan altını çizerek yapmış olacağız. Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Sağ olun.
Evet, Erol Bilecik'in
Fenerbahçeli yönetici ismi söyledi. İsmi söyledi. Konuşurken.
teşbihle mi
Yardımcı olanlar dedi. Yardımcıyı ayrı söyledi. Servet yardımcı dedi.
altını çizerek diyor dedi.
Çok net ya. Servet yardımcı dedi. Bak şimdi kendisi söyledi. Çok net söylüyorum bunu. Bir daha seyredin. Yardımcıyı söyledi. Özellikle altını çizdi. Yardımcıyı ayrı söyledi. Ben de televizyonda öyle yaparım bazen. Bir daha seyredin. Yardımcıyı söyledi. Servet yardımcı. Servet yardımcı da cevap versin. Demek ki hakem hatalarını Servet yardımcı yaptı diyor. Elde de delil var diyor. Çok enteresan.
Şimdi hafta içinde paylaşacaklarmış.
Bekleyelim.
Biz tabii şu anda
Olay açık bakın. Bir daha dinleyin görürsünüz. Servet yardımcı. Servet Bey bağlanırsa da konuşur.
ama bir isim telaffuz etmedi.
Hayır abi etti. Bir daha dinleyin.
Üstü kapalı söylüyor bir şey.
Üstü kapalı değil, çok açık.
Teşbih.
Yardımcı.
Hakem atamalarına yardımcı olanlar diyor.
Peki sadece 2,5 dakika kaldı. Konuşacağız bu konuları. Maç özeti reklamla beraber ekrana gelsin. Sonra işimiz bir hayli uzun.